Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size yumuşacık kıvamı, yoğun Hindistan cevizli kreması ve enfes çikolata sosuyla lezzetli bir Hindistan cevizli kremalı ağlayan kek tarifi vereceğiz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi keki sünger gibi yumuşacık, kreması ipeksi yapısıyla enfes, çikolata sosu yoğun kıvamlı, çok lezzetli bir tarif. Yapımı kesinlikle öneririz. Şimdi tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, tarifimizin malzemelerini vererek başlıyoruz. Keki için dört yumurta, bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir paket vanilya, iki su bardağı un, üç yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu. Kekimizi ıslatmak için bir su bardağı süt. Hindistan cevizli krema için bir paket krem şanti, bir su bardağı süt, bir çay bardağı pudra şekeri, bir su bardağı Hindistan cevizi, bir yemek kaşığı tereyağı ve üzeri için kullandığımız çikolatalı sos için bir paket çikolatalı sos, iki su bardağı süt. Evet arkadaşlar, yumurta ve şekeri kabımıza ekleyerek çırpıyoruz. Daha sonra sıvı malzemelere geçip yağ ve sütümüzü ekleyip spatula yardımıyla karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, sıvı malzemelerimizi ekledik. Şimdi katı malzeme, malzemelerimiz olan kakao, vanilya, kabartma tozu, un ekleyerek kontrollü bir şekilde karıştırıyoruz. Önceden yağladığımız borcamımıza kekimizin harcını döküyoruz ve yüz seksen derecelik fırında otuz otuz beş dakika kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Çikolata sos için iki su bardağı süt ve bir paket çikolata sosu tenceremize alıyoruz ve orta ateşte kıvam alana kadar karıştırarak pişiriyoruz. bir paket krem şanti ve bir su bardağı soğuk sütü çırpıyoruz. Ardından bir çay bardağı pudra şekeri, bir su bardağı Hindistan cevizi ve bir yemek kaşığı tereyağını ekleyip karıştırıyoruz.
Hazırladığımız kremamızı otuz dakika boyunca dolaba alıp bekletiyoruz. Daha iyi ıslatabilmek için çatalla delikler açıyoruz. Ardından bir bardak süt ile ıslatıyoruz. Islattığımız kekin üzerine buzdolabından çıkarttığımız Hindistan cevizli kremayı sürüyoruz. Pastamızın çikolata sosunu döküp dolapta iki üç saat beklemeye bırakıyoruz. Arkadaşlar, pastamız hazır. Dilimleyerek servis yapabilirsiniz. Servis öncesinde dilimlerin üstünü vişne, muz, kivi gibi evinizde mey-, evinizdeki meyvelerle süsleyerek servis yapabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.